Kardeşim. Merhaba abla. Çarş var mı burada? Çarş.
Taç mı istiyorsun?
Evet, kardeşim için.
Bakayım. Şöyle bir tacımız kalmış. Olur mu bu?
Morlu istiyorum.
Ay tam da o muymuş? Tamam. E para?
Alın.
Teşekkür ederim.
Ay çok kardeşim uyandı değil mi? Uyandı kardeşim, uyandı kardeşim. Oh. Bakın. Kardeşim sana çok aldım. Anne göstereyim. Anne bak kardeşime çok aldım.
Anneciğim. Kızım ay ne güzel olmuş tacı ya.
Arkadaşlar benim baby ben oldu.
Oy evet çok güzel olmuş tacı.
Evet.
Al bakalım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim baby bam oldu.
<laughs> Baby Alive aldık Zümrüt'e. Şimdi de video çekiyoruz.
Oy.
Evet. Ay kızım, kardeşinin biberonu vardı. Nerede ben bulamadım. Kardeşini karnını biraz doyurur musun?
Buradan.
Orada mıymış?
Kalk böyle şey yap. Dur kardeşim. Yapın. Ben seni tutayım. Pıt. Yapıyor.
Aferin, yaptın mı?
Ben kaçmadım.
Ha, yıkadın mı? Aferin sana. Ne yapsak ki kardeşini biraz oynatsak mı ki kızı?
Annem onun aşı derdi.
Efendim?
Aşısı derdi.
Aşı zamanı mı geldi? İnanmıyorum. O zaman ben bir hemşireyi arayayım. Tamam hadi.
Doktor hanım karşıma aşı zamanı dermişti.
Öyle mi? Tabii buyurun şöyle yatırın kardeşinizi. Bakalım. Ay ne tatlıymış bu. Ne tatlıymış bu. Adı ne bunun bakayım?
Çilek.
Çilek. Ay ne güzel ismi varmış. Şimdi ablası sen böyle bacak ellerini tut. Ben bacaklarından vuracağım tamam mı?
İnşallah ağlamaz.
Yok çok azıcık, çok minicik acıyacak.
Tamam. Tut buraya ablası. Geçmiş olsun. Ay çok tatlıymış ya.
Yes.
Hadi görüşürüz.
Neden ben
Ay buraya da hep dağıtmış bunlar. Ya Rabbim ne yapmışlar buralara? Her yerde oyuncak var. Geldim kızım.
çıkıp
Hoş geldiniz. Anneciğim ne yaptınız? Gittiniz mi? Ay biraz ağlamış sanki. Oy acıdı mı bebeği?
acıdı sıkına.
Oo. Ay biraz uyutalım o zaman kızım onu.
Ama.
Sen sallar mısın? Ben de şu her yeri dağıtmış kardeşin. Onları toplayayım tamam mı? Uyudu mu anneciğim? Oy. Anneciğim ne oldu? Ne oldu? Ay ağlamış ben duymamışım Zümrüt. Al anneciğim al. Oy. Uyudu mu anneciğim? Tamam yatıralım da artık yazık uyusun. Çok yoruldu bugün. Aşı vuruldu, ağladı, acıktı. Uyusun da dinlensin.